Olan yerlerden bir tanesi çanak, iki çanak. Hangisi? Bak bak, ileride ileride.
Gölge olan yer.
Jandarma komutanımız, AFAD müdürümüz, karayolu bölge müdürümüz, AFAD ve meteorolojiden uzman arkadaşlarımızla birlikte çığ bölgesinde havadan bir incelemede bulunduk. Arkadaşlarımız görüntüleri aldılar. İnşallah birazdan bir araya gelip sonuçları değerlendireceğiz. Ama çığ bölgesi oldukça fazla karın olduğunu, bütün yamaçların karla dolu olduğunu gördük. Çığ bölgesindeki iş makinelerin yağan karlara ve çığlardan dolayı görünmez olduğunu, bölgedeki koşulların hala çok sıkıntılı olduğuna şahitlik ettik. İnşallah uzman arkadaşlarımız raporlarını düzenleyecekler. Ona göre bize bir yol haritası çizecek.